Evet.
Tık bır tık bır.
Bugün odun yarma, kesme biçme günü. Odunları ayarlıyoruz.
Babam niye dışarıda Taner diye bağırdı?
Taner abin geldi çünkü. Hoş geldin. <laughs> Allah'a şükür, siz nasılsınız?
Taner kardeşim bize yardım ediyor. Odunlar da onun arazisinden zaten. Yani yakılabilecek en güzel şey bildiğiniz gibi meşe.
Meşe mi bunlar?
Bunlar meşe hayatım. Yaş meşe.
Yaş.
Evet.
Ne farkı var yaş kuru?
İnceleri depoya götürüyorum.
Hı.
Kalınları da baltayla yaracağız.
Ne farkı var? Yaş olunca ne oluyor? Kuru olunca ne?
Yaş olunca daha çok dayanır.
Ha.
Kuru olunca hemen yanar yani. Farkı o, dayanmaz.
Hmm.
Kestiler mi bunları hep?
Bu meşelerin bacayı kirletme şeyi daha az değil mi? Çama göre.
Tabii çam odunu daha çabuk doldurur bence. Atılıyor altına ya.
Hı hı.
Ben tavukların külleğini
Ama sen kümesin içine al, daha çeksen dışarı atma.
külleğini temizlerken onları kullanırım.
Buraya giresim de gelmiyor artık. Nedense.
Bizim emektar odun deposu. Burası değil mi? Eylül sonu muydu hayatım?
Tabii.
Ekim başı mıydı? Yarı yarıya kadar dolmuştu işte bir ton şeyle birlikte.
Tabii tabii. Yetmedi. Yeterli de ocakta kaynatıyoruz, yakıyoruz ya dışarıda.
Tabii. Tabii.
Risk atmayalım dedik çocuklar olduğu için.
İnceler öne ve sağa.
Atilla her yaptığı işi büyük bir titizlikle yapar. Bazen bu huyu beni çıldırtır.
Aşırı ince düşünüyor. Böyle olması gerekiyor aslında da. Şu an mesela arkasından konuşuyorum. Dip ses.
Hayatım kulağım çınladı.
Yok yok, bir şey demedim.
Çınlıyor hala.
Bazen beni sinir ediyor.
Kızım. Kızım.
Bu tarafa. Mesela çalıştığımız zaman İstanbul'da sabah 5, öğlen 2'de mesaisi biterdi. İlla didik didik eder, bütün harf harf inceler, akşam 6'ya kadar kanalda dururdu. Gıcık oluyorum bazen, gıcık. Nasıl gidiyor?
Yok özel dosyalar yapacaksın da.
Nasıl? Aa, ne diyor? Ne diyorsun? Ne özel dosyası?
<clears throat> Şey, birden geldi ya, bilmiyorum.
Ne diyorsun?
<laughs>
<laughs>
Yok güzel izlenir bunlar da falan.
Haberler.
Haberler evet.
İyi, odun toplarken nereden aklına haber geldi bir anda? Allah Allah. Şoktayım yani kendi kendine.
Ya playlist gibi düşün.
Burası klasikler.
Şura DSF, şura VTR'ler.
Ha, DSF VTR.
Tabii tabii. Arka stüdyo. <laughs> Benim kızım da odunları diziyor.
Vay.
Eti, bu son yorum, son videoya bir yorum geldi.
Vay vay.
Çok güzel video olmuş bu Selçuk Tire şeyine. Benim için seni ve çocukları da görmek isteriz yazmış bir abla.
Hayır.
Hayır. Neden? Neden hayır?
Ya
Ay, samimi bir şekilde açıkla.
ya şeyde, evet, olumsuz enerjiye inananlardanım.
Hı hı. Olumsuz enerji diyebiliriz, nazar diyebiliriz.
Ki evet. <clears throat> Yani çocukların o da koruma kapasitesi küçük, yaşlarının küçük olduğundan ötürü henüz yetersiz.
Hı hı.
Ve işte göze nazara. Gerçi gözün nazarının önünde kimse duramaz da değil mi?
Tabii.
En azından kendini, evet, yok şey, kendilerini koruyacak şeyler yapamıyorlar çocuklar şu an.
Ya kem gözden dolayı demiyoruz biz bu arada. Hı hı.
Ya dua okuyamıyorlar değil mi? Pek çocukları, evet.
Bana da mesela nazar diyebilir o yüzden. <laughs> Neden ben çıkmıyorum?
Pek çocukları göstermek istemiyorum. İyi ki sen de söylemiyorsun değil mi?
Niye ben çık? Ben niye çıkmıyorum?
Senin de seyircilere nazarın değer diye.
<laughs> Benim seyircilere nazarım.
<laughs> Senin görünmemen lazım. Sendeki göz hiç kimsede yok. Hiç kimsede yok.
<laughs> Aşk olsun.
Yani var ya, yürüyen şey.
Evet. Aşk olsun. <laughs>
Hadi kızım.
Gerçekten benim yıldızım mı düşük derler, ne derler? Maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor.
Burada marmelatım var. Annemin yaptığı ve reçelim. Reçelimden yemedin, çok kızgınım sana.
<clears throat> Yeni kahvaltı yaptık. Ustamız Taner yesin acıkır diye. Zaten o çalışıyor yani. Biz bir şey yapmıyoruz. Şimdi daha baltayla keseceğiz falan. Kalın odunları.
He.
Acıkınca yiyeceğiz tabii.
Tamam.
İş değil, mola, mola.
Evet, mola.
<laughs>
Artık bir şeyler yiyin, su için mola verin ya.
Aa, su bardağı su getireyim dur. Evet. İyi hatırlattın Nazen de.
Yenge bana getireceksen şey yapma, ben içmeyeceğim.
Ya Taner, ne içiyorsun ne yiyorsun abi?
Olur mu ya?
Abi ben dedim ya sana.
Ne yakıyor bu beden?
Çay ve sigara, kahve.
Tamam.
Çay getiriyorum hemen.
<laughs>